<laughs> Ah arkadaşlar, belim çok fena ağrıyor. Yani hangi yatakta yattım belli değil ya. Markasız markasız yatakta yattım arkadaşlar. Yemek var mı bir bakayım ya. Pis gibi ortalıkta ya üf, neyse ya, dilim de işlemiyor artık, anlamıyorum. Ya arkadaşlar, baltam hiç bir bok yemek yok ya. Neyse bir etrafa gezelim bakayım. Aa, zengin orada arkadaşlar. Ondan yemek mi dilensem ya?
Neye bakıyorsun lan?
Abi zengin, lütfen bana yemek verebilir misin ya? Benim karnım aç ya.
Yok, sana yemek falan yok.
Abi lütfen ya.
Bak, yemek istiyorsan
Ne? Evini mi temizleyeceğim? Ne yapacaksın?
Yemek istiyorsan gel.
Ne oldu abi?
Gel benimle.
Tamam, geliyorum.
Bu evin tuvaleti nerede?
Tuvaleti mi? Abi sen de inşaatçı yapmamıştır belki.
Bir dakika dur.
Bok bok götürüyor diye.
Sen bana ne demek dersin?
Aa, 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 abi tamam yapma.
Bana bir daha bok dersen.
Yapma. Yapma abi. Abi yapma, tamam. Abi öyle demek istememiştim de.
Seni var ya şimdi bitirdim lan. Bitirdim şimdi.
Abi abi abi. Abi lütfen yapma. Aa,
Şimdi bitirdim.
abi. Abi lütfen abi yapma.
Al şimdi buraları yap.
Abi. Abi ya yapma ya.
Tamam mı?
Ya evim bok gibi.
Sana yemek vereceğim.
Bok götürüyor abi ya.
Hadi git.
Evim
Zaten boktan bir evim var.
Abi niye yapıyorsun ya? Allah rızası için ne yapıyorsun ya?
Bak şu köpeğin bile şeyleri daha güzeldir. Onları ye.
Ya ne diyorsun abi ya?
Hadi.
O ne lan? Orada bir şey mi bu lan? Tabii.
Lan neye bakıyorsun oraya?
Abi, abi dur dur. Şuradaki senin dükkanın mı? Şurada bir şey vardı. Al pardon abi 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 lütfen pardon pardon abi, tamam. Orada bir tane dükkan var da göremedim.
Ha, benim dükkanım, ne yapacaksın?
Abi şey, bir şeyler satın alabilir miyim diyecektim de.
Sende kaç para vardır ki?
Abi ben yani olsa olsa bir şeker veririm sana. Başka bir şey bilmiyorum.
Şekeri gel, git sor.
Aa! Abi ne yapıyorsun ya?
Gel.
Abi ben daha çok fakirim. Daha yemeğim yok ya. Neyse kazmamı al.
Şekeri gitsin. Estağfurullah.
Neyse ben de etrafta dolanayım bari. Bak hala orada ya. <laughs> Hiç kimse bana yemek vermiyor.
Bu köy keçileri de kesemezsin. Ben kesebilirim ancak.
İyi de arsaları senin mi?
Evet benim. Ne olacak?
Ha, XP var şurada. Heh, tam toplayayım bir tane. Abi tamam.
O XP benim de.
Abi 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 tamam.
O XP benim de.
Abi abi <laughs> abi. Abi tamam abi. Evime girerim. Bir bok yapmıyorum tamam abi.
Bir daha XP'mi çalarsan senin bu evini yıkarım başına.
Arkadaşlar. Hayır abi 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 yapma.
Tamam mı? Tamam mı?
Abi yapma ya abi. Lan reklam çıktı, ne oluyor? Abi ya evimi ne hale getirdin ya.
Hak ettin sen bunu, hak ettin.
Abi abi yapma abi lütfen, Allah rızası için gözünü seveyim, ayaklarını yalayayım.
Yala.
Ne yapayım ya abi ya.
Yala.
Abi daha şeyim ben, daha fakirim diyorum, anlamıyor musun sen, nasıl bir şeysin? Abi ne yapıyorsun ya, yavaş yavaş. Abi.
Senin bu evin başına yıkılması gerekiyor belli ki.
Abi abi lütfen yapma abi, daha fakirim, gencim, çocuklarım yok. Abi ne yapıyorsun Allah rızası için.
Bu boktan yatağını da kırayım.
Abi. Abi daha yemeğim yok ya, ne yapıyorsun ya? Aa. Abi ya kırma artık. Gece oldu bak, evine git hadi ya. Ben inşaatımı yapayım. Tamam.
Ay, yürü git lan.
Aa, abi yemek yeme karşımda, oruçluyum.
Oruçluymuş.
Ay, oruçlu değilim de yani birazcık karnım aç olduğu için sanki oruçlu gibiyim yani.
Al git şu toprakları da şuradan topla. Topla lan.
Abi. Abi tamam topluyorum. Abi abi kırma abi, kırma lütfen abi.
Köpeğe bak.
Abi kırma. Abi kırma.
Sen bana iddia mı koyuyorsun?
Abi kırma. Abi kırma. Abi kırma.
Vururum.
Kırma abi. Abi kırma abi, Allah rızası için ya.
Sen de kıracaksın. Bu ev sabaha kadar kırılmazsa seni yok ederim çocuk. Anladın mı lan beni?
Abi. Aa, abi. <laughs> Tamam tamam, evine git, ben yok edeceğim evini zaten. Arkadaşlar evimi ne hale getirdim. Bok götüren evimi.
Benim evimi mi yok edeceksin sen?
Aa, aa, yapma. Abi yapma tamam.
Bu evini yok ederim he.
Abi ben daha Türk dediğim ama fakirim. Asgari ücret verilmediği için. Ben de çalışmadım için.
Vermeyeceğim zaten sana.
Abi abi yapma abi tamam.
Bugün yatakta yatmak yok.
Abi. <laughs> Abi tamam ya.
Öldürürüm seni.
Bir şey demiyoruz tamam.
Alayım şunları da.
Abi ne yapıyorsun orada?
Sana ne lan?
Abi tamam.
Sana ne?
Tamam abi.
Çık lan.
Abi aa, aa!
Çık.
Abi her şeyimi çaldın ya. Ne yapayım oğlum ben daha ya? Ne yapayım?
Git. Git.
Abi. Abi varımı yokumu götürdün Allah rızası için. Evine git, tam parçalayacağım evimi. Hiçbir şeyim kalmayacak.
Bak şu kuleni de burnunu alırım bunun.
Abi abi.
Burnunu var ya kırarım.
Abi lütfen yapma. O benim eski köpeğimin şeyi. Lütfen abi, ölen köpeğimin.
Köpeklere saygım var ama senin gibi köpeklere saygım yok.
Aa! Abi ben köpek değilim ki. Neyse abi tamam parçalıyorum.
Köküz.
Parçalıyorum tamam.
Köküzsün lan.
<laughs> Arkadaşlar evimi parçalattırıyor bana. Abi.
Parçalayacaksın tabii.
Tamam parçalıyorum abi, sen lütfen evine git.
Ver bakayım yatağını sen.
Abi iyi de nasıl yatacağım ki?
Sen karıyla yatmayı bilirsin. Ver lan.
Aa ne karısı abi, neden bahsediyorsun sen ya? Abi Allah rızası için.
Sen ver ver.
Abi lütfen abi.
Ver lan.
Abi niye yatağımdan ne istiyorsun Allah rızası için?
Ver lan.
Al al veriyorum al. Abi vurma Allah rızası için al. Yatağımı verdim al arkanda.
Gel bakayım sen şöyle gel.
Geliyorum. Abi. Abi
Bir kez de zengin yüzü gör. Şu kıyafetlerini çıkart lan.
Abi çıkartıyorum. Tamam. Ya zaten hasar görmüş bayağı.
At bana, at bana.
Tamam atıyorum. Abi tamam.
At bana.
Atıyorum.
Bak atmıyorsun, at bana.
Atıyorum abi, yavaş yavaş tamam. Sen de her şeyi zamanında istiyorsun abi, ne yapayım ya? Tamam atıyorum.
Bana bir de cevap veriyor.
Abi. Aa, abi. Abi hapishaneye götürme beni lütfen abi.
Gel gel sen gel.
Ne oldu abi? Abi. Abi reklam çıktı abi. Abi ne oldu? Ne oldu? Ne için çağırdı?
Gel bakayım sen şöyle gel.
Ne oldu? Şak şak mı yapacağız? Ya, abi tamam pardon. Çok terbiyesiz de.
Sen bir de şak şak mı diyorsun lan?
Abi bu ne abi? Nasıl yatacağım?
Şak şak mı diyorsun?
Götünü mü göreceğim uyurken? Tövbe tövbe tövbe.
Ben yatıyorum.
<laughs> Abi.
Arkama yat. Şak şak.
Abi çok kötü kokuyor.
Oh osur.
Ne yapıyorsun abi? Sapık mısın nesin? Ben speedrun'cıyım bir kere. Aa, kaç kaç kaç.
Sen speedrun'cı mısın ha?
Abi ben Dream'im daha. Türk Dream'im.
Dream'i misin?
Aa, Dream Dream.
Dream misin?
<laughs> Dream'im abi yapma.
Evini yıkarım ha.
Abi tamam tamam. Bak bak ho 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 bak bak. Ne hareketlerime bak.
Hareketler ha hareketler.
Abi abi tamam abi abi tamam yapma.
Hareketler ha hareketler.
Abi abi ne yapıyorsun abi, sen delirdin mi? Bura benim evim. Benim evim. Hayır abi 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 abi.
Vururum lan.
Abi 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 Allah rızası için yapma, tamam tamam tamam, senin köpeğin olsun, para senin köpeğin olsun abi.
Vururum. Yalan.
Abi. Yalayım mı?
Yala.
Yalayım mı?
Yala tabii ki.
<laughs>
Adam ol öyle.
O abi yapma abi abi au abi au abi. Abi tamam.
Oğlum özürlü müsün lan? Kır lan burayı.
<laughs> Abi abi tamam.
Sabah olmayacak demedim mi lan? Burası sabah olmayacak demedim mi?
Ah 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 yapma abi.
Sabah olmayacak burası.
Abi ağrıyor abi ağrıyor tamam tamam ağrıyor.
Burası sabah olmayacak.
<laughs> Abi tamam yapıyorum.
Bu kule de olmayacak tamam mı?
Abi bu köpek mi? Hayır abi abi oldu hayır hayır üzgünüm üzgünüm yapmak zorundaydım. Hayır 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 hayır. Abi abi, abi yapma abi. Abi yapma Allah rızası için abi.
Sen bana bir de vurarsın ha.
Abi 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 tamam tamam abi. Abi sakin ol abi.
O kılıcı sokarım ha.
Abi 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 abi. Abi abi yapma tamam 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 tamam.
Bir tane daha vurayım mı?
Vurma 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 vurma.
Ağlayacaksın o zaman.
Ya oğlum abi ne yaptırıyorsun sen bana ya?
Tamam baby. Yürü lan. Evini kır.
Geceye o ev kırılık olacak.
Bu ne ya?
Burası dümdüz olacak lan.
Abi tamam, bir şey yapmayacağım. Tamam, dümdüz olacak.
Tamam mı lan?
Tamam, dümdüz. Dümdüz her şey.
Aynı senin gibi hıyar gibi olacak.
Abi ne hıyar abi, sen neyden bahsediyorsun ya?
Kır lan.
Oh!
Götten de vururum valla.
<laughs> Ne diyorsun abi?
Al şu pis pis şeylerini, zırhlarını.
Abi nasıl yapayım Allah rızası için? Tamam, alıyorum. Ah tamam, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Al dedim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Pislik seni.
Hemen giyiyorum. Kafalık nerede? Atsana abi.
Hatta kafalı vermeyeceğim ya.
Abi abi lütfen kafalığı ver, kafalığı ver.
Kafandan vuracağım seni.
Aa! Abi tamam tamam.
Kendi sopanla da vereceksin lan.
Aa, aa, tamam abi abi tamam abi. Allah rızası için yapma abi, tamam. Yeter abi.
Kendi sopanla gideceksin.
Abi yeter abi, yeter yeter.
Ölürsün lan.
Abi, abi yapma ama yeter abi ya. Abi abi yapma ya.
Oğlum. Bak bıçakla vururum.
Oğlum, abi abi tamam tamam tamam. Allah rızası için tamam tamam. Dümdüz olacak tamam.
Abine sen.
Abi.
Dümdüz olacak. Aynı senin gibi dümdüz yol gibi olacak.
Aa! Abi tamam ya. <laughs> Abi tamam yeter artık.
Kır lan şunları kır.
Kırıyorum abi, tamam tamam. Kapımı da kırıyorum.
Kapını da ver bana. Ver bana.
Abi ay crafting table'ım gitti. Tamam, sandığımı da al. Sen al sandığımı. Tamam abi tamam.
Ver lan.
Abi abi. Abi tamam. Lütfen dümdüz ettim buraları. Abi Allah rızası için.
Lan nereye dümdüz ettin? Bu ne?
Abi ama o heykel benim köpeğim lütfen.
Heykelini Toprak lan.
Saygı duy abi lütfen ya. Ölü köpeğim için yapmıştım onu. Abi yapma ya.
Ölü köpek mi ölü köpek dinlemem lan ben.
Abi üf üf abi ya. Abi ne yapıyorsun?
Kıracaksın. Kır.
Abi.
Kır lan eşşoğlu.
Oğlum ne diyorsun sen ya? Aa!
Oğlum mu? Oğlum mu?
Aa!
Oğlum mu?
Abi tamam abi abi tamam abi <laughs> abi abi abi.
Oğluna başlarım ben senin. Oğluna başlarım ben.
Allah rızası için abi.
Oğluna başlarım.
Aa! Abi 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 tamam abi. Abi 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 abi. Abi ne oldu? Burayı kıracağım mı şimdi abi? Full komple.
Kırmazsan ben senin kemiklerini kıracağım.
Aa abi <laughs> tamam kırma kırma abi kırma kırma tamam ben yaparım.
Tamam mı?
Aa abi abi abi.
Bu da son.
Tamam evine git, ben her şeyi yapacağım. Peki şu senin bu ne alaka abi?
Şu dükkanıma git.
Bunlar ne alaka?
Sen oraya dokundun mu lan?
Abi abi tamam.
Benim heykelime mi dokundun sen?
Aa! <laughs> Abi.
Benim heykelime mi dokundun?
Abi gel sen buraya. Gel sen buraya.
Vur lan bana. İstediğin kadar vur.
Abi. Aa.
Bunlar ne? Gözümün önünde.
Abi. Hayır hayır abi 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 tamam abi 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 abi.
Lan daha yersin ha. Gel lan bir sefer acımayacağım sana.
Abi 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 abi.
Abine.
Abi tamam tamam tamam.
Abine var ya abine.
Aa. Aa.
Abine var ya abine.
Aa. Arkadaşlar beni göt gibi kaydetti. Arkadaşlar eşyalarım, heh, tamam eşyalarım geri geldi. Oh mis gibi. Abi tamam öldürdün beni yeter artık ya. Tövbe tövbe tövbe.
Lan bir daha.
Abi abi.
Abi lütfen yapma artık ya.
Aslan ölmüyor ki diyorsun.
Ya abi lütfen yapma. Abi ya. Abi lütfen yapma. Evine git. Tamam kırıyorum. Tamam dükkanına gideceğiz.
Kır lan orayı.
Arkadaşlar ne acı.
Sen köpek gibi ileride yaşayacaksın. Sana evde yok.
Arkadaşlar ne? Of şu adam da ne acayipmiş ya. Gariban gibi. Garibanım zaten. Evimi kırdırıyor ya. Arkadaşlar böyle adaletlik mi olur ya? Neyse bir şey dükkanına gideyim de bir şey satın alayım bari. Neyse. Gidiyorum arkadaşlar. Mecbur yapacak bir şey yok. Ben hala nasıl bir şeyse artık. Neyse geliyorum. <clears throat> Neyse arkadaşlar gidelim şuraya bakalım ne varmış. Abi tamam geldim abi geldim.
Nereye giriyorsun lan sen buraya? Sen buraya neden giriyorsun?
Abi eşya almaya geldim. Eşya almaya. Eşya almaya.
Ver lan para.
Tamam. Para veririm abi. <laughs> Abi boğulurum abi. Abi lütfen bak.
Bunları
Abi.
bu.
Aa!
Git lan.
Abi. <laughs> Abi.
Ağlama lan oradan. Ağlama. Lan oradan.
<laughs> Arkadaşlar ne yapacağım ben artık ya? Arkadaşlar adam ikide bir şey yapıp duruyor ya.
Çok sinirliyim bu adama da ya. Çok sinirliyim.
Abi. Neyse. Ben
Zaten altın fiyatları yükseldi.
bak hala sesleri geliyor oradan ya. Neyse. Arkadaşlar acaba evinden bir şey mi çalsam ne yapsam? Anlamadım. Dur şuraya bakayım bir. Bakayım bari. Oo abicim bu ne? Abi kazma var. Neyse akşamı beklesem acaba dükkandaki şeylerimi çalsam.
Lan sen buradan mı çıktın?
Abi.
Sen buradan mı çıktın? Ver lan eşyalarımı.
Abi.
Eşyalarımı ver.
Abi. Abi bir şey çalmadım ben senden ya. Tamam hadi al.
Eşyalarımı ver.
Abi şunu al al.
Köpek.
Şunu al. Abi tamam al veriyorum sana. Ama ben hiç tam bu kadardı abi zaten.
Versene lan köpek.
Bundan başka bir şey yoktu ki.
Bakacağım.
Al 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 bak bak verdim ver. Verdim bak.
Bakacağım, dayak atacağım sana. Bu ne lan? Eşyalar köpek. Bir de bunu da almış.
Abi yemin ederim böyleydi zaten. Abi. Abi ne yapıyorsun ya?
Boşaltmışsın resmen.
Ya abi.
Boşaltmışsın. Sayı boşaltmışsın.
Abi tamam eşyalarım bu kadar zaten ya. Daha ne istiyorsun?
Bir bakayım.
Abi yemin ederim başka yok eşyalarım. Zaten full set olmuşsun bak.
Benim bir tane daha eşyam vardı.
Abi ne yapıyorsun ya? Abi tam.
Baltayla vururum.
Abi tamam ya vurma vurma. Tamam al. Veriyorum al. Abi.
O dükkandan da bir şey çalamazsın.
Abi.
Ver lan.
Abi veriyorum.
Bir şeyin daha vardı benim.
Ya abi yok bir şey yeter artık ya. Abi yok. Tam gidebilirsin.
Tamam, bir şeyim yok artık ya.
Tam bir tane dayak atayım. Git.
Tamam tamam. Bir şey yok, tamam. Abi sen evine git, tamam.
Uyumazsan seni böyle gebertirim. Bak bunun gibi.
Abi tamam.
Çerez niyetine yerim seni.
Tamam tamam abi. Abi tamam, görüşürüz o zaman.
Görüş.
Abi ben zaten etrafı gezip geleceğim.
Abi değil.
Ne oldu abi?
Git burayı koru. Sana biraz elmas veririm.
Abi ama ben elmasa ihtiyaç duymuyorum ki ben.
Duyma, para mı köpeksin?
Aa, abi ben.
Benden bir şeyler alacaksın.
Aa abi. Abi.
Koru lan burayı.
Abi tam koruyorum. Tamam, koruyayım bari. Arkadaşlar uyudu galiba, derin uykuda. Arkadaşlar orada da sesler çıkıyor. Uzaklaştım da sesi duymayacağım artık. <laughs> Ne oluyor abi ya? Abi ne oluyor? Abi de, tamam. Tamam. Abicim geldim hemen dükkanına. Abi gizlice gideceğim, tamam. Gizlice. Ne oluyor abicim, ne oluyor? Deprem mi oluyor? Abi ne oluyor? Aa!
Ne oldu?
Arkadaşlar <laughs> tamam.
Dedim ki her şey.
Tamam arkadaşlar, nasıl bir alarm yapmışlar. Neyse arkadaşlar, gidelim artık. Şurada 10 elmaslık bir şeyler var. Halı varmış abicim. Alalım ya. Ayaklarım üşüyor ya. Neyse. Burada da ne yazıyor? Etler var. Pişmiş et. Pişmemiş et. Şurada etler falan yapalım. Abi sonra şey yapayım. Elmas set mi? Abi ben de zengin olacağım ya. Şurada ölümsüzlük totemi alayım 3 kere. Onunla belki savaşırım mavaşırım. Kalkan da var. Of mis gibi ya. Abicim hayat bana güzel ya. Çalıyorum her şeyi mis gibi. Sonradan giyiyorum. Abi hayatım böyle ya. Resmen böyle tam. Kılıcımı aldım. Tamam böyle. Artık böyle şey kalkanım da oldu. Bu neymiş? Uy, mızrak var. Oklar moklar da var ha arkadaşlar. Yakıyor bunlar. Oo, rüzgar saldırısı. Bürüz de var. Tamam. Hemen şurada şeyler var mı? İksir, kuvvet iksiri. Kesinlikle almalıyım. Çalayım hemen şunları arkadaşlar. Tabii ki de çalacağız. Ne zannettiniz arkadaşlar? Neyse şuradan da 3 stek alalım.
Uyanayım bir.
Ne oluyor abicim? Tam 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 uyandı.
Lan!
Seni öldürme vakti geldi.
Sen.
Gel lan buraya.
Bak köpek.
Gel lan buraya.
Öldürürüm seni.
Arkadaşlar dur, hazırlığımı yapayım. Hazırlığımı yapayım arkadaşlar. Hızlıca çabuk çabuk. Zaman hemen şey yaptım. Çabuk al bunlardan, al al al.
Ölümsüzlük toteminden bir sürü bir sürü al al al. Şurada rüzgar saldırısı.
Anne günün kutlu olsun. Seni dünyadaki her şeyden çok seviyorum.
Ne? Abi. Aba. İşte oraya gitti eşya. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar çabuk. Okumu da aldım. Okumu da ok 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 ok. Tam aldım. Şimdi onu mis gibi yapacağım. Gelsin o ok yağmuruna tutacağım onu. Hey hey. Ahali uyanın. Zenginin artık tüm yani öldü artık zengin. Zengini düşünmeyin.
Lan oğlum.
Düşünmeyin.
Beni öldüremezsin ki.
Öldürürüm abi, sen ne diyorsun ya? Sen mal mı köpek misin nesin?
Aa, yeter lan.
Ben de içiyorum lan. Ben de içiyorum. Hayırdır? Abi, abi seni öldüreceğim ben. Seni öldüreceğim ben. Öldüreceğim ben lan. Seni öldüreceğim ben. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Dur dur öldürme. Öldürme abi.
Lan. Sen.
Lan nasıl öldürebiliyorum? Abi benim kalkanım var ama. Nasıl öldürebiliyorsun? Abi. Abi. Abi yeter artık ama. Abi. Hah, abi. Tamam öldürebilirim. Abicim altın elmaya. Abi, altın elmaya çabuk o gelmeden altın elma yemeliyim. Kuvvet iksiri. İç iç iç. Abi. Abi.
Abo!
Abo. Arkadaşlar birisi aradı ama. Neyse. Arkadaşlar. Aha orada. Şeye bak sen. Sen şeye bak.
Wow!
<laughs> Lan neredesin? Neredesin oğlum?
Ben kaçtım.
Seni çok çok öldüreyim mi seni? Ha? Oh! Öldü arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugünkü şeyi öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Arkadaşlar. Abo! Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğlenceli oldu bence. Fakir biliyorsunuz ki zenginin şeylerini çaldı. Arkadaşlar zengini de konuşturalım hemen.
Arkadaşlar ben de Fatih X yani Kral X, Bagois, Jagois, Jagomago. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bence çok eğlenceli bir...
Arkadaşlar sizin istediğiniz üzere ben de bu evi şu
Abi patlatıyorum tamam. Burada video bitsin arkadaşlar. Siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
video biter. Video biter. Video biter.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve pinetiler patlasın abi. Abi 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 abi. Hop.